Ben de 84'te TRT maçı yaptıydım abi.
Geçen maçla ilgili söyleyeyim. Biraz heyecanlıydım. Oynamak da istiyorum inşallah. Hocamız da izin verdiği sürece her zaman. %100'ümü de her zaman vermek istiyorum. Kendimi göstermek istiyorum. Kanıtlamak istiyorum. Öyle inşallah. Hedefim önce Samsunspor'la şampiyonluk yaşamak. Sonra Avrupa olur. Süper Lig olur inşallah. Milli takımda şeyimiz var zaten. Bir kupam var. İnşallah bu milli takımla beraber olacak daha ileride. Geçen maçla ilgili söyleyeyim size. Çok pozisyona girdik. Biraz şanssızdık. O pozisyonlardan bir tanesini atsaydık belki şu an daha değişik şeyler konuşacaktık. Ama şimdi Gençler Birliği'ne odaklandık. İnşallah bu maçı kazanacağız.
Başla, başla, başla. Haydi bakalım, haydi. Ver, al, bırak.
Günaydın.